İyiyim, çok teşekkür ederim. Öncelikle birazcık sürüş geçmişimden bahsedeyim istersen. on bir yıldır ehliyet sahibiyim ve aktif olarak trafikte araç kullanıyorum. İlk aracım Opel Vectra'ydı. E, aile aracımız da oldukça uzun bir araçtı. Benim için birazcık zorlayıcıydı. İlk kişisel arabamı o yüzden daha küçük, kompakt bir araba olan Astra olarak, hatchback bir araba olarak tercih ettim. Fakat o da bir noktada artık yetmemeye başladı ve iki bin on dokuz sonu iki bin yirmi başları gibi aslında hepimizin yaşadığı pandemi sürecinin başında aracımı değiştirme kararı aldım. Tabii ki bu sürecin getirdiği bazı zorluklar vardı. Gidip hiçbir bayide araç bakamadım, onunla alakalı bilgi alamadım. Zaten hiçbir yerde araç yoktu. Bu sebeple forum sitelerinden ve araç tanıtım videolarından, e, benim için uygun olan aracı araştırmaya başladım. Peugeot iki bin sekiz ile karşılaştım. E, kasası yeni değişmişti ve modern bir iç tasarıma sahipti. Aslında beni çeken özellikleri başlangıçta bunlar oldu. Sanırım Mart ayıydı. Evet, Mart ayında aracımı almaya karar verdim. Fakat aracı teslim almam Mayıs ayını buldu. Ben İstanbul'da yaşıyorum, ailem Ayvalık'ta yaşıyor. O yüzden aslında şehirler arası oldukça fazla kilometre yapıyorum. Kampa gitmeyi seviyorum. Aracımın bu konuda yüksek olması öncelikle bana çok güvende hissettiriyor. Gerçekten harf-, harflendirmelere çok hakim değilim ama aracımın B sınıf bir S U V olduğunu biliyorum. Park açısından bana çok avantaj sağlıyor. Bunun dışında söyleyebileceğim ne var? Geniş bir bagaj hacmine sahip. Kamp sandalyelerim, bavullarım rahatça sığıyor. Aslında söyleyeceklerim bu kadar. Öncelikle zaten küçük bir S U V almaya kesin karar vermiştim. Peugeot iki bin sekizin hem iç tasarımı hem de dış dizaynı yenilenmişti. Beni etkileyen şeyler mesela dışındaki aslan pençeleri bence çok karakteristik bir özellik. Bunun dışında dokunmatik ekranı, e, üç boyutlu gösterge paneli, spor koltukları, arka koltuktaki, e, diz mesafe genişliği, bagajında ekstra bir bölme olması ve ödüllü bir motora sahip olması sonucunda aslında kararımı verdim.
İlk on bin kilometrem gayet keyifli geçti. Şehir içinde de şehir dışında da oldukça iyi bir performansı vardı bence aracımın. Gerçekten bu kadar büyük bir performans da beklentim yoktu bu arada. Düşük bir performans beklentim vardı. Ancak aracın ara hızlanmaları çok iyi. Toprak arazide, kampa giderken Ayvalık'ta asla sıkıntı yaşamıyorum. Bir direksiyon sürtünme sesi problemi yaşadım. Servise götürdüm ve çok kısa bir sürede çözdüler. Bahsedebileceğim bir olumsuz özellik şu ana kadar yaşadığım aslında bu. Sürüş güvenliğini artıran özelliklerinden çok memnunum. Sesli uyarı sisteminin olması, otomatik fren yapıyor olması gerçekten olası birkaç kazamı engelledi. Otobandayken şerit takip sistemini kullanıyorum ve bir dahaki aracımda kesinlikle bir güvenlik paketi olmasını tercih edeceğim. Yeni bir uygulama. Garlib'le aracımı aldıktan sonra tanıştım ama aslında bahsettiğim gibi benim gibi aracıyla alakalı bilgi almak isteyenler için direkt kullanıcıdan aracınla alakalı yakıt tüketimi nasıl, servis giderleri nasıl, e, kronik problemleri var mı gibi gibi sorularına direkt kullanıcıdan cevap almak bence çok faydalı. Ayrıca farklı farklı kategorilerde hizmet veren aracınızla alakalı birçok araç mağazası var. Mesela ben arabamın servisini Garlib'de buldum. Ben Garlib hesabımda iki bin sekizde ve önceki araçlarımı paylaştım. Sizin de benim gibi aslında kullanıcıya sormak istediğiniz sorularınız varsa bana ulaşabilirsiniz. Bence bilgi almak adına, paylaşım yapmak adına oldukça faydalı ve keyifli bir platform. Evet, tam olarak o insanım. Ee, arabamı kapalı garajda bile örterek kullanıyorum. Arabama sonradan yaptırdığım şeylerse seramik kaplama ve cam filmi. Ben teşekkür ederim. Dediğim gibi bir sorunuz varsa Garlib üzerinden bana ulaşabilirsiniz.